Bu görüntüler 90'lı yıllarda adından sıkça söz ettiren Oscar ödüllü Kuzuların Sessizliği filminden.
Senator Martin, Dr. Hannibal Lecter.
Filmde yamyam karakteriyle izlediğimiz seri katil Hannibal Lecter kurbanlarını ısırmasıyla biliniyor.
I brought an affidavit guaranteeing your new rights.
Bu filme benzer bir olay İstanbul'da yaşandı.
You want to read it before I.
Bir taksi şoförü yol yüzünden tartıştığı otobüs şoförünün kulağını ısırarak kopardı. Otobüs kamerasına yansıyan görüntülerde bir taksi yaptığı ani frenlerle otobüs şoförünü zor durumda bırakıyor. Ani frenlerin tekrar etmesi üzerine arka sıradaki yolcular otobüs şoförüne tepki gösteriyor.
Aniden bir ticari taksi durdu. Ben de ani fren yaptım ve otobüsümün içerisindeki yolcular tamamen olmasa da arka taraftakiler yere düştüler ve yara alanlar oldu.
Bunun üzerine otobüs şoförü Adem Noal, taksi sürücüsünü uyarmak için aracına yöneldi.
Gittim, dedim ki yaptığını beğendin mi arkadaşım diye, yani uyarmak maksatlı, göstermek maksatlı.
İşte akıllara durgunluk veren olay bundan sonra oluyor. Otobüsün güvenlik kamerasına yansıyan görüntülerde otobüs şoförü araçtan çıkmak isteyen taksi şoförünün kapısını tutuyor.
İstemedim. Kapısını tuttum inmesin, hani olay çıkmasın diyerekten. Tekrardan kapıyı iterekten üstüme saldırdı. Gözlüğüm kırıldı, yere düştüm. Yere düşünce yüzün kapak yere düştüğümde üstüme saldırıp kulağımı ısırdı ve koparttı. 8 santim kulağımın dış yüzeyinde kopuk var.
Bir anda kanlar içerisinde kalan otobüs şoförü vatandaşlar tarafından hastaneye kaldırılarak ameliyata alındı. Otobüs şoförü kayıplara karışan taksi şoförü hakkında suç duyurusunda bulundu. Şimdi polis her yerde taksi şoförünü arıyor.